Arkadaşlar merhabalar. Bugün 8 Nisan 2023 Cumartesi. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi şu kitabı görüyorsunuz. Richard Osman. Soyadı Osman. İşte yazı çizi işiyle uğraşan uzun boylu bir adam. İngiliz. Osman soyadlı, pardon, şu kitapları diğerleri de şunlar. İngiltere'de Osman soyadlı işte futbolcular var mesela. Eski futbolcu Russell Osman, Leon Osman yenilerden. İşte bir ara bir muhasebeci vardı. Soyadı Osman. Nerelisin dedim. Güney Afrika'dan geldiğini söyledi. Ama bilmiyor. <clears throat> Osman soyadının nereden geldiğini bilmiyor. Sordum. Russell Osman'a sordum. Futbolcu Russell Osman'a sordum. Pele ile falan fotoğrafları olan, tanışan birisi. O da <laughs> arkadaş dedi, arkadaşım dedi, bir fikrim yok dedi. Soyadı Osman, soyadının nereden geldiğini bilmiyor arkadaşlar. Evet. Kim bu Osmanlar? Osman soyadı İngiltere'ye nereden geldi, nasıl geldi? Onu şey yapayım dedim, belirteyim dedim. Peki.